Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine manyak bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, arkadaşlar şey oynuyoruz ya, adını unuttum. Arkadaşlar bakın arkadaşlar, şu anda baya bir oynadım, bu karakteri de açtım arkadaşlar, farklı bir karakter de açtım. Ama arkadaşlar tabii ki de kayıt gitti. O yüzden yeniden oynamak zorunda kaldım arkadaşlar, kayıt gitti. Walk Master bu oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Yalnız şu anda çok üzgünüm ya, kayıt gitti. Bayağı bir oynamıştım oysa ki. Çak bunun kafasına bir tane, oy. Vuramadık. Adam, o oha, adam neyle geliyor lan, bunun adı neydi? Ayağımıza bir tane, ooo, harika. Adam bize ne yaptı lan? Şöyle yirmi bir. Değer mi lan? Oha. Değmedi lan. Hayır vurma. Vurmadı salak. Hadi ben vuruyorum. yirmi bir yapmıştım değil mi? yirmi üç lan. Ay ya de, düşük yapma zorundaydım değil mi? Unuttum ya. Bu arada arkadaşlar bu karakteri açtım. Kayıt gittiği için maalesef size gösteremedim. on sekiz. Çak şunun kafasına. Uuu, ağzına soktum arkadaşlar. Adamın canı ağrıyor. on sekiz. Yine ağzına. Hayır, ayasına. Yine atıyor. At bakalım. Allah. Kafamızdan geçti arkadaşlar. Az daha vuracaktı. Lan ne oldu? Adama uf arkadaşlar. Çok güzel vurdum. Şöyle yirmi üç. Hadi hadi lan. Oo. Ayasına. Of arkadaşlar, Gemesama Bab dedi ve uzaydan bir yerden kafasına bir şey düşürdü arkadaşlar. Tamam. Şöyle next dedik arkadaşlar. Şimdi diğer oyunumuzu oynayalım. Ha, bu arada bunu tamamlamışız. Alalım. Aa, yeni karakter açabiliyoruz. Açalım. Yeni karakteri açtım arkadaşlar. Onunla oynayalım.
Şu kıza karşı oynuyoruz. Bakalım yenebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, şöyle on dokuz yaptım. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Abone olduğunuzda bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Walk Master'ın devamı için like atmayı ve yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kız vurdu. Tamam. Değmedi. yirmi bir. Lan. on dokuz. on dokuz yapacağım. Oo. Lan kız ninja çıktı. üç tane yaptı arkadaşlar. on dokuz değil mi? on dokuz söyle. Of, çok güzel. Hadi finish'im. Bakayım. Şöyle on dokuz yirmi. yirmi yirmi. Oo arkadaşlar. Kız, kızın kafasını <laughs> kopardı. Çok komik ve çok eğlenceli bir sahneydi. Çok güzel bir görüntü oldu arkadaşlar. Kazandık, kazandık, kazandık diyor arkadaşlar. Dur ben bu karakteri sevdim ama yine oynayacağım. Şunu da alalım. Yine oynayalım. Oo, Robin. Robin geliyor arkadaşlar. Şöyle vur şuna. Oo, headshot. on dokuz yapacağım bu arada. Oy, Allah bizi vuracak. Okuna bakın adamın. Çok güzel yalnız. Şöyle on dokuz. on dokuz tamam. Headshot. Ne? Arkadaşlar head çok uzun oldu lan. Adam yalnız çok iyi fırlatıyor ya. on dört o zaman. Lan on dört bile olmadı. O zaman on iki. Oho, biz o kadar konuşuyoruz arkadaşlar. Adam bizim kafamıza bir tane çaktı. on iki. Allah aşkına on iki olsun. on bir yaptım. Yes, on bir tamam. Hatta on yapacağım. Finish şimdi arkadaşlar. Ya da şimdi de yapayım. Uhu.
on üç arkadaşlar ya da on iki. on iki. Oo arkadaşlar headshot. Tam kafasına getirirseniz finishimde kafasını kesiyor arkadaşlar ama göbeğine getirirseniz göbeğini kesiyor sanırım. Ayağını falan kesiyor. Tamam, çok eğleniyor bizimki. Çok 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 mutlu. Arkadaşlar burada Walk Master devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle gel buraya, gel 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 gel. Şunu. Yine oynayalım bununla. Oo. Şövalye. Bunun da kafasını keselim. on üç. Uhu. Tamam on üç. Hatta on iki. Allah. Yuh lan, o ne kılıç. E arkadaşlar gladyatörde olduğu için böyle bir kılıca sahip. Kaç? Allah unuttum lan. on üç on üç. on iki on iki. Heh. Arkadaşlar yanlış oldu. Kafasına vuracaktık. Adam ölmedi. Lan hile mi açtın oğlum? Adam ölmedi. Çok gıdım bir canım kaldı arkadaşlar. Bu arada on üç on iki yapmıştık. on dört. Bakalım headshot mı? Headshot tabii ki de. Tamam arkadaşlar. on dört. Hatta belki on beş yaparız arkadaşlar. Adamın kafasını koparmak için. İnşallah olur. Oo, adamın kafasını kopardık arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Bu adama bayılıyorum ya. Baksanıza arkadaşlar kaslarını gösteriyor. Uuu diyor. Dap yapıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kayıtın gideceğinden çok korkuyorum ya. Yine oynayalım bakayım. Arkadaşlar dur, kayıtı şöyle şuraya koyayım. Gitmesinden korkuyorum. Lan bu ne? Deniz kızı. Ay köpek balığı lan. Arkadaşlar Shark var ya. Köpek balığı arkadaşlar. Lan aha ıskaladı. on iki. Tamam. Hayır. Of. Arkadaşlar tam kalktı ve kafasına çarptı. Çok güzel bir hareketti. Şimdi on üç yapacağım arkadaşlar. Çünkü kız birazcık uzaklaştı ona vurduğumuzda. Nerede bakayım on üç. Lan çekilsene he. On, ay on iki yaptım. Yalnız oyun birazcık kasıyor. Oy yine de headshot. Değil mi? Yok.
on üç tamam arkadaşlar, on üç. Hayır. Lan bizi geriye attım. İnşallah bu çukura düşmeyiz arkadaşlar. Oradan kıza vurmamız birazcık zor oluyor. O yüzden on beş yaptım. on beş ya ayasına çarptı. on yedi mi yapsam? Bu kızın da kafasını koparmak istiyorum. Tamam arkadaşlar, on yedi yaptım. Uf arkadaşlar. Finish'im. on yedi. Uhuhuhu. Arkadaşlar kızın bacaklarını, kollarını, kafasını, her yerini kesti arkadaşlar. Lan sen efsane bir karaktersin ya. Sana bayılıyorum. <laughs> Bakın ne yapıyor arkadaşlar bu hareketin adını. Hareketin adı neydi ya, unuttum. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, bay bay.